Bu bölümümüzde L D R sensörden gelen değerleri nasıl okuyabiliriz onu göreceğiz. Öncelikle L D R sensörün ne olduğunu görelim. L D R sensör ışığa bağlı direnç gösteren sensör diyebiliriz. Işığa bağlı direnç kelimelerinin İngilizce baş harflerinden L D R ifadesi oluşmaktadır. Ortamda bulunan ışığın şiddetine göre bu sensörden farklı değerler alıyoruz. Böylece ortamın karanlık ya da aydınlık olduğunu tespit edebiliyoruz. Deneyap kartımızda bu sensörden gelen değerler sıfır ile dört bin doksan beş arasındadır. Bu sensörü analog olarak okuduğumuz için bu şekilde değerler karşımıza gelmekte. L D R sensörümüzü kullanmamız için aynı zamanda bir dirence ihtiyacımız var. Bağlantılarımızı yaparken on K ohm şeklindeki direnci kullanacağız. Şimdi bağlantı şemamızın nasıl yapıldığını geçebiliriz. L D R sensörümüzün solda bulunan bacağını kartımızda yer alan üç nokta üç voltluk pine bağlıyoruz. Sensörümüzün sağ bacağına ise yatay şeklinde bir direnç bağladık. Direncimizin sensörle olan bağlantı kısmından kartımızdaki A sıfır pinine bir bağlantı oluşturuyoruz. Buradan sensör değerlerini okuyacağız. Direncimizin uç kısmını da topraklama hattına bağlıyoruz. Yani G N D hattına bağlıyoruz. L D R sensörle çalışacağımız zaman bağlantılarımızı her zaman bu şekilde yapmamız yeterli olacaktır. Bağlantı şemamız bu şekilde. Şimdi kodlarımıza geçebiliriz. Öncelikle Deneyap kütüphanemizi çalışmamıza dahil ediyoruz. L D R'mizden gelen değerleri değişkene aktarmak için L D R değeri isminde bir değişken oluşturduk. Daha sonra Setup bölümünde seri port ekranından değerleri okuyabilmemiz için seri port yolumuzu yazdık. Loop bölümümüze geldiğimizde ilk önce sensörümüzden gelen değerleri okuduk ve L D R değeri değişkenine aktardık. Sensörümüzü A sıfıra bağlamıştık. O yüzden A sıfırı analog olarak okuduk ve gelen değeri L D R değerine aktardık. Böylece bu değişken sayesinde istediğimiz çalışmaları rahat bir şekilde yapabiliriz. Bu çalışmamızda sensörümüzden gelen değerleri okuyacaktık. O yüzden okumak için de seri port ekranına L D R değerini bu kodla yazdırmış olduk. Ekranımızda okuduğumuz değerlerin yavaş çıkması için bir bekleme süresi oluşturduk. Bir saniye boyunca seri port ekranında sensörümüzün değeri yazacaktır. Kodlarımız bu şekilde. Şimdi kodlarımızı kartımıza yüklüyoruz. Karanlık ve aydınlık bir ortam yaparak hangi değerleri okuduğumuzu görüyoruz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.